Komple buna sarmışım değil mi? Kafayı yemişim bunlarla değil mi? Şimdi
Çağrı zeka soruları mı çözsek?
Zeka. Zeka soruları çözelim.
<laughs>
Zeka soruları mı çözsek mi?
Evet.
Mesela?
Ben bakıyorum şimdi. Siz devam edin, göstereceğim.
Hayır hayır, yayın durdu şu anda.
Brain test. Nesin oynadın mı onu?
Biz devam edemeyiz artık. Sen zeka sorularını göstereceksin önce.
Karşıdan karşıya geçirme oyunu vardı.
Heh, ben geçiririm, ver.
Aa, arıyorum bir saniye. He he he. Tamam.
O zaman çok biliyorsunuz iki artı iki eşittir beş, bunun ee, şeyini çıkartsanıza bana. Soyut matematik kullanarak. Gönder Nesrin.
Attım da bunun kuralları yazmıyor.
İspat yazsanız abi, ispat.
Einstein sorusu ya attım abi sana
artı bir. Artı bir de soyut.
Ha, kuralları yazıyormuş. Yeniden başlaya tıkla, orada yazıyor Çağrı. Ha.
Oyun amacı herkesi iki kişilik bir salıyla nehrin karşı kıyısına geçirmek. Tamam. Kız çocuklar.
Hocam Hocam ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Siz anlatın.
Samet Samet.
Arkadaşlar Teneffüse çıkma yasağı, isteyen çıkabilir. Der, konu, sınavda sorarım ama.
Mami seni sikeceğim oğlum çıkışta.
Siktir lan.
Gel lan çıkışta gel. Gel kapıya gel.
Bitmiyor mu zil ya? Evet, kız çocuklar anneleri yanlarında olmadan babalarıyla aynı yerde bulunamazlar. Tamam. Kızlar sadece anneleriyle veya kız kıza geçecekler o zaman anladığım kadarıyla. Erkek çocuklar babaları yanlarında olmadan anneleriyle aynı yerde bulunamazlar. Babaları da varsa anneleriyle de geçebiliyor. Okey. Hırsız yanında polis olmadan hiç kimseyle aynı yerde bulunamıyor. Tamam. Sal kullanmayı sadece anne, baba ve polis biliyor. Ha. O zaman benim anladığım kadarıyla buradaki sistem şu. Bu şimdi kız çocuğum bu.
Evet.
Evet.
Hırsız hangisi? Hırsız bu.
Yok onlar erkek mi lan? Soldakiler kız herhalde.
Hırsız o.
Bunlar kız çocuğu, bunlar erkek çocuğu olarak ben görüyorum.
Evet.
Evet.
Tamam mı? Eee...
Kaç turda geçecek?
Ee, şimdi gidiyorlar ya, geri dön polis.
<laughs>
Bitti.
Bin I Q.
Bir dakika oğlum, hırsız ama geçmiyor ki. Polisle...
Orada duramıyor ama polis yok yanında. Yalnız bırakamazsın.
Hocam siz de bilmiyormuşsunuz hocam.
Salak hoca, salak hoca.
Lan amına koydum, hangisi anne erkek hangisi kadın o belli değil ki.
Salak hoca.
Babası değil mi bu?
Evet evet.
Bu hoca da bir bok bilmiyor, nasıl hoca olmuş ya.
Oğlum bir sakin olun gerizekalılar. Bir dakika dur.
Stajyer hoca.
Kitaptan çöz ya amına koyayım.
Müdürün yeğeniymiş bu.
Çağrı şey mi yapsak ilk? Hırsızla polisi bir geçirelim.
Yok yok artık. Her şeyi tıkladı.
Aha.
Şimdi hırsızı geri getir.
Şimdi polisi geri... Hayır, polis sürebilir.
Hırsız kaçsın o zaman.
Sen çözmüşsün.
Ben mantık yür... Ya ben eskiden çözmüştüm yıllar önce.
Duramaz. Hırsızın yanında <laughs>
Duramaz, duramaz. <laughs>
Bir dakika dur.
Deminden şimdiye geldik. Paradoks.
Duramaz.
Bir dakika sakin ol be koçum.
İki kızı yolla.
Gidemez.
<laughs>
Tamam. Kadınla hırsız. Heh, tamam.
Geri gel, kadın geri gelsin kadın.
<laughs> Bir dakika be.
Tamam, anneyle babayı yolla.
Ha. Bir dakika dur dur.
Ya çocukların birini geri getir.
Ne alaka?
Sıkılırlar diye orada.
E, polisle kız gitmiyor mu? Ha, ama hırsız duramıyor.
Hırsız tek kalıyor.
Paradoks bu. Çözülümü yok.
İlk oğlan çocuklar yerine kızları geçirecektik o zaman.
<laughs> Hepsini geri getir şimdi.
Tamam, hırsızı ayırmış olduk. Orada kalsın hırsız. Artık burada işi şansa bırakıyoruz.
Hırsız gel amına koyayım sen buraya bir.
<laughs>
Sen bir gel. Ananı sikeceğim senin, gel sen. Şimdi az önceki mentalim neydi benim? Sen geç abi. Şimdi senle sen git.
Samet böyle bir oyun yapabilir misin sen yazılımcı olarak?
Şimdi sen gel.
Tabii.
Kaç saatini alır?
Sen ve sen git.
Yaparız ya.
Şimdi sen geri gel. Aa. Tamam siz geri gelin. Tamam mı? Senle sen gidebiliyor mu? Gidiyorsun. Sen geri gelebiliyor mu? Sen de geliyorsun.
Aha.
Kızları gönder.
Kız kalamaz tek başına.
Kız kalamıyor tek başına. Bu ikisi süremiyor mu yani bunu? Böyle gitsinler.
Aha.
Tamam.
E yine kız tek başına kaldı. Bug'lı bu oyun.
Anneyi,
Yok.
Kalamaz, hırsız kalamaz.
anneyi getir anneyi. Anneyi getir.
Anne nerede? Anne gitsin alsın tek tek hepsini şimdi.
E, diğeri tek kalamaz bu sefer.
Ya sus
Çözdü.
Kaldı lan.
kardeşim, çözdüm. Hadi köyüne.
Çözdü.
Aha.
Ya gidemiyor.
Aha. Aha kaldı. Tam diğer kızı da gezdirmiş oldu. Diğerini al.
Son kalan babası getirecekti ya.
Şimdi bir dakika. Heh.
O ne ya?
Anne geçemiyor karşıya.
Oyunu kilitledi. <laughs>
Bu da kalsın abi orada, ne yapalım.
Allah Allah.
Polisi götürsen olmuyor. Hırsız orada kalıyor.
Hırsızı geri getir.
Polisle hırsızı getirip polisle kızı götürsen.
Olur.
Aha.
Şimdi polisle bir daha aynen.
Kolaydı.
Kolaydı, basitti ya.
Bunu kesip biçip otuz saniyede çözmüş gibi yapsanıza.
Tebrikler.
Bunu on beş saniye düşürsen Ali, ben direkt görür görmez görür görmez diyeyim ki şey diyeyim. Onunla o gidecek, bununla bu gidecek. Polis de en sona gidecek. Olayı bitirelim. Ha?
Olur olur.
Bu bayağı yardımcı oldun ha. Son hamleyi söyleyerek. Allah razı olsun.
Eyvallah, eyvallah. Söylemeyeyim dedim, çöz dedim de baktım çözemiyorsun.
Siktir git lan. Ben götümle de çözerim bunları da. Kajumo yüz bitcoin çağrı kanka, hakikaten bize bu bu çubuklardan bir ödev ver. Mesela ne olsun, ev yapalım, sonra D C'den fotoğraflarını atalım, en güzel yapana bir hediye ver. Bunun süresi olsun mesela bir hafta nasıl fikir, mantıklı mı? Kanka ben el işi öğretmeni miyim ya ben? Başka var mı Nesrin böyle zeka oyunu?
Koyun oyunu vardı ya Nesrin, onu biliyorsan atsana. Koyun, koyunları kaçırıyordun ya.
Ne oyunu, ne oyunu? Aa, onu ben bilmiyorum. Dur hemen bakayım.
Abi tok alıyor musun? Abi tok nerede satılıyor söyleyin. Alalım.
Tok çekilişi yapıyor muyuz?
Göndereyim sesini.
Ben Togg'u bizim kolay kolay bize kalacağını zannetmiyorum ama bakalım. Bütün galeriler falan öyle bir satış durumunda bütün galeriler alacak amına koyayım. Bütün stok bitecek, ondan sonra onun önüne geçsinler inşallah. Geçerler inşallah ya da yani. Kurayla galiba. Ku- kura varmış galiba. altmış bin lira mıymış kura katılımı falan öyle bir şey diye duydum.
Abi attım. Bu oyunda dünya rekoru kıralım.
Ne o?
Çağrı şuradan togunu yaparsın, attım.
Bu ne ya? Bunlar ne oğlum ya?
Ha bunu biliyorum. iki bin kırk sekiz yapacağım burada.
iki bin kırk sekiz.
Ha bu telefonda vardı.
New game.
Bak aşağı yap.
New game de abi. Bak sağa kaydır bir.
Yana kaydıracaksın.
Aynı sayılar birleşiyor.
Yana kaydır. Basılı tutarak.
Kaydır dört yap.
Klavyeyle dene abi.
Heh, aşağı indir.
Aşağı.
Sol.
Sağ. Siz de sağ. Sağ. Heh. Bu böyle işte bu oyun.
Oynamadın değil mi Çağrı bunu telefonda ya?
Oynamadım. E bunda ne var ki, bunu yaptırırsın.
Harbi mi? Hayatta
Amaç
Yok.
yapamazsın.
şey
Kitleniyor ileride.
Yapamazsın.
kit, kitlememek amaç aynen.
iki bin kırk sekiz yapman lazım. Kitlendi. Kitlendi.
Çağrı sen Rubik küp çözebiliyor musun?
Hem de böyle böyle çözüyorum.
<laughs> Bu aralar ben ona çalışıyorum.
Ee, Bayağı iyi gidiyorum gibi ha.
Güzel güzel, hadi bitirelim bu yayını. Tek atalım.
Evet.
Kitlendik.
Yok yok kilitlenmedik. Dur bir dakika.
<clears throat> otuz ikiler var.
Bu
Kaptan derler. Eşşoğlu eşeklere oyun öğretmeye geldim.
altmış dörtler birleşemiyor. Çok kötü.
Hadi köyüne amına koyayım sen bir dakika. Bayır domuzu gibiyim. Elektrik süpürgeni ödünç ver. <laughs>
<laughs>
Bakalım beş yüz on iki gelecek mi?
Taktiğini söyleyeyim mi Çağrı bunun? Kitleneceğin nerede söyleyeyim ben.
Pek kilitlenecek gibi durmuyorum.
Söyle söyle.
Yapar yapar.
Büyük sayı, büyük sayıları her zaman köşe, köşede tutacaksın en büyük sayını.
Şimdi onu köşeye taşıyayım derken oyun bitecek.
Kitlendi.
Aha kilitlendi.
G G. Well played.
Ya ananı sikeyim ya.
Game over. Game over.
Aa!
Bir tane daha attım abi.
Dünyanın en zor oyununu atsana Mami.
Kaçta kilitlendim? Kaçta kilitlendim?
beş, iki yüz elli altı.
iki yüz elli altı.
iki yüz elli altı.
Hadi derse.
Ne ara amına koyayım ya.
Bu ne?
Lan yasak lan bu Twitch'te.
Bu da abi.
Bunu Samet oynuyordu geçen amına koyayım. Bonusuna girdi.
Yok. Yok yok, o farklı.
İki saat.
Karpuzlar!
Ha kilitlendi. yirmi beş saniyede.
Kitleniyor.
Buraları hızlandır Ali.
Kitlendi.
Yani aşağıdaki saniyeyi de kapat, gözükmesin. Hep tek attığı yerleri al.
<laughs>
Bu ne biçim bir şey ya?
Kitlendi şu an.
Kilitlendi. Aha. Konu kilit.
Ritim Show gelsin. Ritim Show.
Ya çık!
<laughs> Bunu hızlandırsa elli saniye oluyor zaten. doksan iki hamle.
Çok kolay.
Şöyle biraz odaklan bak. Ali burayı nasıl yapacağım biliyor musun editi?
Nasıl yapayım abi?
Dostum ben şimdi böyle odaklanıyormuş gibi poz vereceğim. Tamam mı?
<laughs>
Sonra yaptığım kısmı direkt sonuna koy. Odaklandıktan sonra takır takır yapmış gibi olsun, anladın mı? Aradığım kısımlar...
Çok kolay. üç ham üç hamlede bitiyor bu.
Bak bak. Aradığım kısımları şey yapma. Hiç bakma yani, anladın mı? Direkt sonuna bak.
Direkt tak diye.
Bir dakika. Hatta şöyle yapayım. Ee, D dokuza. <laughs>
Dünyanın en zeki çocuğu.
Sarılar geldi. Kara mizah da yapmak istemiyorum. Şimdi aklıma bir şaka geldi de yapmayayım ya.
Güzel. Gördü. Kritik yeri gördü.
Kritik yeri gördüm, evet. Ananı sikeceğim ha şimdi bak. Çok özür diliyorum.
Güzel. Oy.
Gururumuz, milli gurur.
Ah.
Ali direkt bölümün başı ve sonunu al. Oy.
What the fuck?
Bakış açısı yapmamı ister misiniz size?
Bana bir aşı yap.
Yapacağım.
<laughs> Bak şaş.
Oy.
beş hamle, beş hamlede biter bu.
Oh.
Kitlendi.
<laughs>
Konu kilit.
Artı rap.
Aha.
Kendi amına koyayım.
Ramazan'dan sonra buradayım. Bitince rapleyin.
Çok emin yapmıştı. Ali aşağıdaki saniyeyi sen şey yaparsın, sıfır yaparsın orayı.
Allah Allah!
Hamleymiş o Mami.
Ha.
yüz on hamle yapmış.
Oraya bir yazarım ya.
Bir dursun hep orada aynen.
Locket.
Burayı Nesrin de çözemez ki.
Oy.
Ama Nesrin şu an aç.
Ben açım, o yüzden çözemeyebilirim.
Yani burası nasıl olabilir? Şöyle olabilir.
Aha.
Oy!
<laughs> Denerken laps yapıştı.
üç hamlede geçti. Sesi söyleyeyim ki Ali ona göre yapsın.
Direkt kilitli vermişler, hiç açılmıyor.
Kolaydı.
on sekiz hamle.
Bu bitiyor mu Mami?
Bitmiyor bu. Candy Crush gibi bu, sonu yok.
He.
Bak bu sinir bozmaya başladı benim, haberiniz olsun. Ciddi sinir bozmaya başladı yani.
Yok yok yaparsın. Yok yok çok iyisin.
Hayır yani.
Dur ben bunu mobile indireyim oynarım.
Bak bunu sinir stresim artmaya başladı hacı.
Ben attım bir oyun attım, ona geç.
Aha.
Ama sinir bozucu olmaya başladı.
Oyun değişelim abi o zaman. Kolaydı bu bölüm.
Ben de. <laughs>
Attım ben bir oyun.
Bir dakika şunu da yapıp çıkacağım. Sikerim bu oyunları şimdi bak ha. Tövbe estağfurullah ya.
Yok yok.
Yeter ya. Bu batağı kim attı ya bana? Bu bataklık ya bu.
Hadi oyuna geçmiyoruz mu?
Ya geçeceğim ortamda beni buna kilitlediler amına koyayım ya.
Kim kitledi ya?
Abi şen, şen ne ya? Sen şeyden anlarsın değil mi karakterlerden milletin? Bunu bir oyuna bakayım birkaç bölüm.
E, çok kolay bu. Mouse'a basıyorsun.
<laughs> Ha.
Birbirlerine çarpmayacak. Aha kaybettin.
Oğlum bu oyunu yanlıştan sonsuza kadar oynayabilirim muhtemelen ya.
Bu ne oğlum? Çok kolay.
Çok kolay harbiden. Sonsuza kadar oynasın.
Zeka oyunlarına mı düştün harbiden ya Kegri?
Zeka oyunu bile değil ki bu.
Dediği anda laps.
Kaybetti. <laughs>
<laughs>
Oy. Güzel oyunmuş bu.
Mesela bunun yerine Dixit oynasak ortağım.
Dixit neydi lan? Ha, müzik yapma mı? Hadi müzik yapalım.
Yok yok. Yeni oyun bulduk bir tane.
Hadi.
Gugu hikaye anlatma oyunu oynayacağız. Çok iyi.
Bu çok basit oğlum bu oyun. Bu neymiş ya böyle? Bu ne ya?
Ha, her çok basit dediğin yerde ölüyorsun.
Hayır oğlum, oyuna yeni bir özellik ekliyorlar her çok basit dediğim yerde.
Hadi hadi Dixit.
Çarptı. Bir kere daha ölürsen kötüsün abi oyunda. Kaybettin.
Bırakıyorum.
Bağımlılık yaptı değil mi?
Evet oğlum ya, saçma salak bir bağımlılık yaptı ya bu oyun.
Baba ne Poki nokta com sponsorluğu mu?
Ya ne sponsorluğu be kardeşim.
<laughs> Niye oynuyoruz biz bu oyunları ya?
Sakin olun amına koyayım.
Mobil oyun sitesi ya.
Ya at başka bir şey at. Bu ne ya bu salak salak
Attım
Dünyanın en
oyunlar.
abi.
attım attım. Dünyanın en zor oyununu attım.
Tamam, bundan sonra İbo'nunkine bak.
Hangi kadın adamın eşi?
Karakter analizi.
Sağdaki.
Oh.
Oğlum sen gerizekalı mısın bu?
<laughs> Bu ne ya?
Bu ne ya bu?
Devam devam. İkinci bölüm devam. Çok iyisin.
Kim hamile değil?
Sürekli açım. Belim kopmak üzere. Aha belli oldu.
Aa yastığı düştü. Aa. Aa.
Çağrı.
Ada abi soru yoksan önce abi sen.
Ha, hamile değil.
Bravo.
Çok iyisin abi.
Kim sahtekar?
Su içirelim biraz.
Biraz su için bakalım. Sen içsene bakalım sen. Anasının namı.
Aa.
Aa.
Görev başarısız asker.
Bu kim ya? Yağmur Dilaveroğlu'nun profili mi bu? Kim bu amına koyayım?
Yağmur makyajsız.
Instagram'da Yağmur, gerçekte Yağmur mu? <laughs> Kötü adam kim?
Ortadaki.
Sıra beklemek çok sıkıcı, uçağımı kaçıracağım. Uçağımı kaçıracağım diyen adam.
İlki ilki.
Aa.
Ya kardeşim.
Tam İbo'nunkini oyna bitsin bu oyun. Bu çile.
yirmi altı sene önce
Mouse'la oynuyorum bunu.
e bunu çok kolay benim için bu.
Bir kere yanarsan ölüyorsun.
Aa yandın.
Ay yandı.
Tamam
Kaybettin.
Başa deniyorum.
hiç uğraşma ortam. Bu oyunda
Normalde kaybetmen lazımdı. Aha.
bir kere bile yanmaman lazım şu oyunda.
Bunun te olayı tekti.
Yattı. Yattı.
Sensitivity'sini ama yavaşlattı bilerek.
Allah'ım ya. <laughs>
Çağrı bir de şunu oynasan son. O kadar mat matematik hocasıyla vakit geçirdin. Şunu çözersin Çağrı.
Salak vallahi gerizekalı çocuk. Kovalardaki suları birbirine aktararak en az kaç hamlede iki adet altı litre su elde edebilirsiniz? Kovalardaki
Ben bunu biliyorum.
Yani en solda altı olacak, en sağda altı olacak.
beş yedi oldu. on hamle oldu abi ama en az diyor. Neyse. Dünya rekoru otuz.
O almıyor altı.
böyle versem olmaz mı? <laughs>
Tam beşi de aktar sağa. üç kalsın orada.
Ortağım işte sen anlamadın olayı. Heh, şimdi gelelim soruya.
Çözdün.
Bir dakika, kovalardaki suları birbirine aktararak en az kaç hamlede? altı litre.
Abi yeniden başla desene, hamlemiz azalsın.
Ananı sikeyim ya.
Buraya tekte atarız. Evet doğru yoldasın.
Tamam bir dakika dur. Ee, dokuz litre üç litre oldu. altıya altı.
üç, üçü bir ayır.
altı altı yapacağım.
üç sen şuraya gel.
Evet.
dokuz sen buraya gel.
Doğru.
Doğru.
sekiz litre olur. Tamam mı güzel dostum? sekizden bunun üstü...
Üçü sola.
Bir dakika dur.
Beşi doldur, biri aktar.
Bir dakika dur. Ee, iki buraya bıraksam altı burada kalıyor. Bunu buraya atsam tebrikler.
Hele şükür.
Oy.
Yedi hamle.
Kolaydı. yedi hamle.
Daha hepiniz yaptınız
Siktir.
Ali orayı üç hamle
amına koyayım ya.
Helal.
yapsana.
Ali burayı bir hamle yap, bir hamle. Tek çarptı.
Bir, bir, bir yapsana.
Bir hamle yap, internet dünyası oğlum yiyorlar ya, anlıyor şey yapıyor.
Tamam.
İki hamle yap ya. İki hamlede yaptı falan gibisinden. Bir de alkış kıyamet ver amına koyayım sonuna. Ya orospu Ali bak bunları anlatıyorum, bunları anlattığımı atıyorsun ondan sonra.
<laughs>
Yarak gibi kalıyoruz ondan sonra.
Yok yok abi, tekte atarım ya.
Biraz süsle püsle bir şey yap gönder abini ya. Aklını çalıştır oğlum birazcık.
Tamamdır abi. Ben de abi.
Hadi Dixit.
Haydi Dixit.
Hadi müzik çalma oyunu.
Arkadaşlar Dixit Dixit o büyük çalma oyunu değil.
Açın tabletop'ı açın.
Arkadaşlar dün gece e, Burak'la Tuana bendeydi, bizdelerdi. Onlar bir tane oyun oynadık. Masa oyunu oynadık. E, o oyuna sonra baktık Tabletop'ta da varmış. Çok keyifli bir oyun. Karşınızda. <laughs> Falan diye böyle girse.
Tamam, duruyoruz.
Karşınızda işte o tehlikeli oyun.